Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Gül Ali. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Gül Ali'nin Çiftliği kanalımıza hoş geldiniz. Evet. <clears throat> Sonbaharın son yaprakları. Yapraklar artık sararmaya başladı. Gördüğünüz gibi. Koyunun da keçinin de şu anda en çok ihtiyaç duyduğu bu kara pelit dediğimiz yağlı pelit derler bazı yerlerde. Şu anda en makbul olanı, en doyurucu olanı, en yeşil olanı bu. Sultan. Bu da güzel kızımız Sultan. Keçilerimiz böyle geliyor arkadaşlar. Tokat'ımızın meşhur honamlı keçisi. Yani meşhur etmeye çalıştığımız diyelim daha doğrusu. Bu kara keçi. Bu honamlı değil. Şey, nereye gidiyorsun? Çık, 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 çık. Gel. Gel hey hey. Hey. Bunların altlarını yukarı doğru alalım şöyle. Dağıtmayalım daha fazla. Çık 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 çık. Gel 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 gel. Gel hey hey. Gel yukarı. Bak bak bak. İştahıyorum beni. Bu da Yaman. Yaman o. Yaman Sultan'ın ex aşkı. Manitası. İyi anlaşıyorlar. Yaman oğlum. Yaman. Yaman zayıf değil. Yaman fit bir köpek. Zayıf diye düşünmeyin. Şey biraz tavlı Sultan ama o kıvrak olduğundan öyle. Yaman şeydir çok böyle. Hiç canının kıymetini bilmez. Yani hızlı koşar, çok gezer. Atletik bir köpektir. Sultan da gece kuşu. Gattar. Daha henüz yeni.
Hey. Meşe ağaçları yapraklarını döktü. Meşe çok narin bir bitkidir. Ağaçtır. Bak böyle şeyleri var dalında. Tohumları. En önce meşeyi yemeye başlarlar. Yine en önce meşe döker yapraklarını. Kara pelit ve boz pelit en sona kalır. Burası iki dağın arasından geçen bir yol. Buranın suyunu, bu derenin suyunu köyün suyuna getirmek için zamanında kepçe vurdular. Yol yaptı. Öyle de kaldı. Yoksa buralara ne girileceği vardı. Aynı şuralar gibi. Ne de gezileceği. Keçiden başkası gezemiyordu burada. Buraya giren keçiyi döndürmek mümkün değildi. Ama şimdi bu yolun sayesinde istediğimiz gibi çevirebiliyoruz. Ama işin şimdi şey tarafı. Ben buraya kaydırdım, bu da var ya. Buradan bu davarı ben nasıl çevireceğim? Orada yol da yok. Engin! Gel bu yana gel. Geri sardın da o koyunlar işi bozmasa bari. Gel hey, gel hey. Hey. Yaman da oradan kaydı. Köpeklerimiz bu konuda iyi maşallah. Benim gibi yol takip etmiyorlar. Dağ bayır kayıyorlar.
Maşallah aslanlarım maşallah.
Maşallah. Siz de maşallah deyin arkadaşlar. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz. Hey hey.
Vay! Bu ormanda en fazla bu kadar açık alanda gösterebiliriz arkadaşlar. Diğer türlü hep ışkın mı atmış? Güzel mi yaylım var? He, sen o kellikte sesle seslen de fazla yükselmesin, yoksa geç kalırız. Hadi bakalım. Bahsettiğim kara pelit bunlar arkadaşlar. Yağlı pelit. Şu anda en iyi besin kaynağı o. Meşelerden ne kurtarırsa. Bak meşelerin kimisi daha şey olmamış. Onların da son şeyleri. Bunları bir an önce gütmek için böyle. Bunlar son demleri. Karşıda karşının meşe ağacı daha erken açtığı için oranınki erken sararıyor. Buralar kuz olduğu için, yani kuz ne demek? Yani dere tarafında kaldığı için, sık da olduğu için hey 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 daha geç yaprak döküyor. Diğerleri karşı taraflar güneşin tam olduğu için daha erken yaprak döküyor. Engin kaydı buna yukarı. Buralar çok sık. Buralar domuz ayı yatağı. Geçen sene bizim yeğenler görmüştü burada da. Şu pardon aşağıda. Ama yatak olarak buralar hep. Aha bu taşların şeyleri. Buralarda inler var. Engin bağırıyor. <laughs> Çevirebildin mi? Beri çevirdin mi? Hadi bakalım. Heyle heyle gelenler var. Bunlar geride kalmışlar.
Benim ses de kısıldı bayağı ilk günden. He he, daha yukarı bırakma, daha yukarı bırakma, yanına gelsin. Buralar ayrıyetten hem kurt yatağı da. Bu taşın ininde babamgil yavrularını bulmuşlardı önceki senelerde. Buralar çok sık bir yerler işte. Allah'tan bu yol zamanında su için yapıldı da burada arada gezmeye, izlemeye açık bir alan oldu. Yoksa buralar balta girmemiş ormanlar diye geçiyordu kendi aramızda. Evet. Tokat'ın Aluçköyü yaylalarından, doğal natur ormanlarından küçük bir video yapmış olduk. Biraz sıkıcı bir videoydu bu. Sadece küçük bir alanda olduğu için. İnşallah beğenirsiniz. En azından doğa izlemeye değer. Orada da komşu köyün koyunları yaylıyor. Onun yaylası da hemen orada. Şuradaki beyaz yer yaylası. Biraz daha yanaştıralım. Onun yaylası da orası. Koyunları da orada yaylıyor. Maşallah ona da bereketli olsun. Bize de bereketli olsun. Cümlemize bereketli olsun inşallah. Sizlere iyi seyirler dilerim arkadaşlar inşallah.
Bu dağlardan ağrı indik. Davar doydu. Buradan aşağıda böyle yaylaya geçeceğiz inşallah. Bugün akşama yetiştirebilirsem bugün akşam bir tekne kuracağım keçilere. Bu dağda su yok. Bu dağın yaylımı bol ama suyu sıkıntı. Bu aya kadar bizim çobanlar, babam, kardeşim. Ha, kardeşim neyse ufak da babam bir akıl edip de bir tekne kurmamış. İnşallah bugün akşam olmazsa en geç yarına o tekne işini de halledeceğim. Şu karşı dereden suyu çekip aşağı boza indireceğim. Şu çukurdan, şu geçinin gittiği şu çukur var, yamaç çukur. Şu bozun altındaki çukurdan indireceğim oraya. Oraya güzel bir tekne yapacağız inşallah. <clears throat> Evet, bu videomuzun da böyle sonuna gelelim. Yavaş yavaş sonlandıralım. Davarımız doydu. Artık yaylaya gidiyoruz. Maşallah demeyi esirgemeyin arkadaşlar. Kim ne gözle bakarsa Rabbim gönlüne göre versin. <clears throat> Bizim de elimizden gelen bu. Bu kadar. Videonun güzelliğini beğenirseniz ne mutlu bize. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda buluşmak dileğiyle. Daha güzel videolarda buluşmak dileğiyle. Engin de davarın ardını topladı, aldı geliyor. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.